Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Hem de bu sefer hem arkadaşım hem de kardeşimle birlikte. Arkadaşım Hamdi bu arada. Hadi hazır ver. Arkadaşlar, Hamdi bizim kulüpte. Siz de bizim kulübe katılmak istiyorsanız arkadaşlar, kulübün adı Baba Piyolar, simgesi kırmızı özet, katılırsınız. Hadi bakalım başlayalım. Ne yapıyorsun acaba? Ha?
Ha sonunda.
Yaman'la ikimiziz bu arada kardeşim. Yaman'la ikimiziz. Tam bir tek. Bak Doktor Edgar seçmiş. Hemen benden arıyor ya. Bir önceki ben de Doktor Edgar seçmiştim.
Benim insan çok vuruyor ya.
Kutu al sen. Ben direkt öldürürüm. Bu saldır, direkt saldır, direkt saldır. Direkt saldır, direkt saldır.
Ay.
Direkt saldır. Tek yenemez. Gelsene. Tamam sen git, ben saldırırım. Güç topluyor. Sen de kutu topla.
Hepsi senden avantaj çekiyor.
Tamam. Ben saldırıyorum.
Sen saldır, ben de durmaz olursa.
Ben gel şuraya.
Geldi. Ya geldi be.
Hızlıca güç topla ya. Hadi sen kutu topla. Ben bunun peşindeyim. Sen durmadan kutu topla.
5 tane oldu bile.
Gel gel, kaçıyor ya. Kaçıyorken kaçak kutu topluyor bir de.
Kaçak. Hop.
Kutu topla, şöyle kutuyu al.
Tamam. Ona kutu top. Biraz alamam.
Al hepsini.
Diyorum.
Onu Yaman'la olmamak da çok büyük hata. Dur ben onu şuradan takip edeceğim. Ya bırak gelsin.
Ya benim Nitama herhalde bilmiyor bu.
Geliyor gidiyor. Kaçıyor. Hamdi kaçın yok.
Şu an bir oyun çıkartın asla gerçek gibi değil mi?
Gel gel gel. Gel kaçma.
Ben kutu göremiyorum ben.
Korkak da. Bir tane açtı lan. <laughs> Kaç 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 kaç. Full kaç. Kaç. Kaç.
Allah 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 Allah.
Kaç 7 6 5 4 3 2 1. Ne yaptın? Ne yaptın? Bir saniye kala ya. Bir saniye daha dalanacaksın. Abi delireceğim.
E ne yapayım, çok güçlü.
Ya güçlü mü? Sen güçlü olabilir misin? Dur bekle. Bir dakika.
Oh, gel videodayız.
Dur bir.
Video çekiyorum. Dur, sessiz kaldım.
Hazır. Ya.
Ya çok ses. Zaten biraz konuş Allah Allah.
Bekle ya, bir şey yazışıyoruz şurada, görüyor izleyiciler. Ha tövbe. Ha. Hadi Yaman. Bak yine Doktor Edgar seçti ki bu. Ben biliyorum ya, ben biliyorum ya. Ha yani. Biliyorum işte.
Ben daha çok.
Çabuk kutu topla, ikimiz de kutu topla, ikimiz. Bak sen onunla iyi değilsin. Kutu topla, kutu topla, benim hiper şarjım.
Bundan canı fazla.
Orada kutu topluyor, yumruk seslerini duyuyorum. Yani atkısının.
Yok olmaz.
Atkısının seslerini duyuyorum. Ha yok, seni duyuyormuşum. 6 olduk bile. 7 olduk. 8 olduk. Orada yıkıcı. Gel gel, ne oldu? 10 güç puan olunca korktun değil mi?
Gel gel ne oldu? Evet hadi anca kaçarsın. Ay bir de kutu, kutu topluyor garip.
Gel gel. Kutu topla, kutu topla sen Yaman. Boş ver onu.
Ya gel gidelim ya.
Ben onu öldürürüm.
Ben
Ben hiç saldırmadım ki de hiper şarjım olsun. Ne oldu? Kaçıyor ya, bir de ulti kullandı.
bir vurmak istiyorum.
Kutu topladı ya. Koş ya, vur. Ya kutu toplasana sen.
Ya
Hadi hadi gel. Gel gel. Hadi gel. Gel gel. Gel lan, gel şuraya.
vuruyor.
Hiper şarj açtı. Gel. Hiper şarj falan dinlemem. Baba Piro Uğur ve Yaman kaybetmez.
Gel gel gel.
Şunu bir kulübe koyayım da görsün bizimkiler. Ya ya ya. <laughs> Ya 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 ya. Ya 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 ya. <laughs>
Ne oldu bu geçiyor?
Yaman kulüpte paylaştım bu maçı. Yani kulüptekiler izleyebilecek. <laughs> Knockout touch diyor.
<laughs>
Tamam.
Açın.
Knockout.
Hadi be bakalım.
İşte knockout.
Ya botları kapatın.
Allah. Hazır.
Abo yalnız bu çok çekişmeli olacak.
Aha dikenli harita. Ben bunu seçmiştim doğru ya. Sonra seçmiştim.
Ölen doğmaz. Ölen
Kutu falan da yok ha.
Aman.
Onu. Kaç.
Tam a a a a a a a.
Açılma şuradan, açılma.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ölmek mi istiyorsun sen?
Kaç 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 kaç.
Ya çabuk vursana, bana ne vuruyorsun?
Kaç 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 kaç.
Lan diken çıktı. Ya.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Haşhaşto. Haşhaşto usta. Kendisi bol.
Kaç kaç kaç.
Ya bir ya. Aa. Ultim dolu bu arada. Duvarın arkasında olması umurumda değil. Ya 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 ya. Ya ya ya. Gel gel gel. Lan gel lan şuraya.
Abi.
Lan ortada kaldım. Ortada kaldım.
Bunu.
Hiper şarj dikkatli ol. İlk beni öldürecek bu. Ben çok güçlüyüm yani. Dedim sana hadi. Bak şimdi güçlü bir karaktersin. Hadi. Son hadi. Ya ne yapıyorsun? Vursana, hiper şarjda olmadan vur işte.
Ya ben başlarım.
Kaçıyor.
Gel.
Canım çok ki kaçıyor. Ya bu da Edgar El Primo aynı arkadaşlar. Sadece El Primo'nun canı fazla. El Primo yumruk atıyor, Edgar atkı atıyor. Sonra atlıyor, ikisi de aynı ya. Ben çok benzetiyorum Edgar ile El Primo'yu.
Ya bir dolmak üzere.
Ha diken. Ya ne yaptı bu? Ben şarjda olmak üzere mi?
Ama daha dolmadı, dolmaz şey.
Vurursan dolar. Aha. O burada kazanabilirsin çünkü senin canın daha çok El Primo'nun canı. Ben şunu öldür ya. Bak senin onun kaç?
Hiper şarj kullandık.
5. Aha benim de hiper şarjım ve ultim dolu. Hadi bakayım gel. Gel bak ben normal şey atacağım.
Ya benim de ultim dolu.
Ben normal şey atacağım.
Gel bakalım.
Ultim dolu değil benim. Gel gel. Lan gel lan şuraya.
Evet, benim intikamını al.
Gel gel. Gel lan sen gel.
Gel sana şey yapacağım.
Gel gel. Lan vuramadım. Aldım lan aldım. Yes.
Evet.
Ama yes yes.
Primo. Ay çıkamadın mı sen oradan?
Dur. Bu. Yuh bana yazdı. Yuh bana.
El Primo yazdı.
Ağlama hadi oyna.
Oyna.
Hadi hazırlanın.
Hazırlanın, başlayalım. Hadi hazırlanın. Hazırlanın, başlayalım. Hadi hazırlan.
Hadi.
Hazine aç. Yok.
Yok.
Hazine alıymış almış. Mış mış da. Hazine alıymış da. Ben açarım. Ben
Hadi be.
Bir dakika arkadaşlar.
Hadi kıyıcı. Hadi kıyıcı.
Ya da yenildiğini. Değil mi arkadaşlar?
Aa, bana arkadaş isteği gönderdi. Kabul et.
Evet.
Artık arkadaşlarımda Hamdi de var.
Hadi bakalım nasıl.
Hadi hazırlanın.
Bir savaş topu. Savaş topu açacağım.
Ya ben yanlış.
İyisin ya. Sen ne de iyi değilsin ki. Ne de iyisin ki sen. Nesin ya?
Green hadi. Hadi hadi hazıra basın artık. Hadi kıyıcı. Uuu. Sen 1, 2, 3, 4, 5.
Bir dur. Bir şey konuşuyoruz şurada. Hazır. Hadi hadi. Savaş topu açtım.
Ama
Oh, Mortis. Nice.
yeneriz.
Nice.
Nice, nice, nice.
Saldır.
Haş, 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 haş.
<laughs> Haşhaş do haşhaş do haş.
Haş, haş.
Haşhaş ultim dolu, ben alayım.
Haş diyor ama.
Önümden git.
Haş, haş, haş. Yap, yap, yap. Yaprak, yaprak, gel buraya.
Allah Allah Allah. <laughs> Altından attım, gördünüz mü arkadaşlar?
Bak, uzaklaştım, sen de uzaklaştırdım, sen de attın.
<laughs> Dur.
Çok iyiydi.
Dur.
Dur, ben yukarıda bir şey var mı? İnşallah.
Adam yok ya.
Tam knockout olsun. Knockout. Knockout.
Wow.
Zor iş, yine zor iş. Ben çıktı ya.
Arkadaş.
Beraber oynayak diyor.
Vah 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 vah.
Tamam arkadaşlar. Neyse biz beraber oynayacağız. Şey güle güle, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.